Arkadaşlar Kawasaki'nin tırpanı çalıştırdık fakat balatalarından bir ses geldi. Sürekli zincir, e, zincir diyorum, alıştı ağzımda zincir dişlemeye. E, sürekli balata açık kaldığı için, bittiği için kafayı çeviriyordu. E, bakın şöyle papuçlarında hiçbir şey kalmamış. Artık demir demire sürtmüş. Diğer taraf da öyle bir ses yapıyordu ve açık kalmışlar arkadaşlar. Ondan da sürekli dönüyordu. İçeriye görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bakın şurayı hep böyle bozmuş. Şimdi bunu değiştirmek gerekiyor. Neden? Herhangi bir bitiklik yok, set yok. Bitirmek, e, değiştirmek gerekiyor. Çünkü yeni taktığım balatayı da buradaki çapaklar çok çabuk burayı bitirecektir arkadaşlar. Yani buranın karşılığı olan burası kaymak gibi olması lazım. Herhangi pürüzlük olmaması lazım. Çünkü papuçları çok çabuk bitiriyor arkadaşlar. O yüzden e, eğer balata buralarında eğer setlik yok, bitiklik yok, böyle şeylik varsa, şöyle içerisinde çiziklik falan varsa bunları ben temizliyorum. Müşteriyi kurtarıyorum. Onu da size sizlerle paylaşmak istedim şöyle kısaca. Şöyle matkaba şöyle eski şaftlardan kestiğim bir parçayı takıyorum. Bunu mengeneye bu şekilde tutturuyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Delikanlı.
Öyle abi.
Aa, buna bir bakıver.
Evet arkadaşlar, gelenler gidenler oldu. Videoyu durdurdum. Ee, aparatla tası çevireceğim. Zımparayla da iç kısmını zımparalayacağım. Müşteriyi oradan kurtaracağım. Birazcık benzin döküyorum ki zımpara iyi alıyor o zaman. Suyla da yapabilirsiniz ama su sağa sola pislik yapıyor. Bilyaya da kaçabilir. Şöyle esnek yapıyorum ki rahat da ben çeviriyorum böyle. Şöyle tutuyorum içine. Biraz daha.
Birazcık kaldı. Evet. Olay bu. Gördünüz mü arkadaşlar? Kaymak gibi oldu. Herhangi bir parça kalıntısı kalmadı. Böyle olursa kurtarıyoruz. Bakın hiçbir set bitiklik yok. Yazıktı şimdi bunu atmaya. Atmak atmaya gerek kalmadı. Şöyle tertemiz oldu. Balata şimdi burada kendini bitirmeden uzun süre kollayacak, koruyacak. Öyle çalışacak. Şimdi şu bilyeyi de biraz yağlayalım. Aslında bunu ayrı bir videoda mı gösterseydim size? Çünkü başınıza gelirse siz de böyle yapın diye video içerisine atarsam göremeyebilirsiniz. Yapabilirseniz siz de böyle şekilde yaparsanız. Neyse. Arkadaşlar. Ona bakarız. Videonun gidişatını bozmazsak ya da ekstra olarak bir daha atarız değil mi arkadaşlar? Bunu videoya dahil ederiz. Bir de ayrıyetten sizlere bunu tekrardan paylaşırız. Kısa bir video olur. Bakın şu şekilde tertemiz oldu. Şuralar önemli değil. Önemli olan burası. Balatalar buraları tuttuğu için. Buranın parçaları burada kalıyor. Yeni balata taktığınızda oraları çok çabuk bitiriyor. Kaymak gibi olması lazım. İşin özeti bu. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Motoru en son çalışmış halini sizlere göstereceğim. Bu kısmı da e, izleyenler demesin ben bu videoyu diğer videonun içinde izledim diye. Bu videoda kısa ve öz olarak tekrardan ayrıyetten sizlerle paylaşacağım. E, videonun başlığı büyük ihtimal nasıl olur?
Balata, biten bir balatanın ya da balata tasını nasıl kurtarabiliriz? Değişmeden nasıl kurtarabiliriz gibi başlık atarız artık buna. Şimdi aklım bunlar geliyor. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Videonun sonunda da görüşmek dileğiyle ve bu videoyu ayrı izleyen, atacağım zaman ayrı izleyenlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.